Reşadiye Belediyesi Kaplıca Termal Otel'de misafir olan depremzedelerimizle birlikteyiz. Hoş geldiniz. Öncelikle geçmiş olsun diliyorum.
Sağ olun, teşekkür
Sizi biraz tanıyabilir miyiz kısaca?
Adım Mehmet Gök. Malatya'dan geliyoruz buraya. Eşim, üç çocuğumla beraber. Yani depremzede olarak bizlere hani kapılarını açtılar sağ olsunlar. Buraya gelmemize vesile oldular. Yani şu anlık böyle yani. Buradayız yani.
Deprem anındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Deprem anını hani şöyle söyleyeyim, yaşamayan bilemez. Yani hiçbir şey televizyonda görüldüğü gibi değil. Hakikaten içinde olan bilir. Gerçekten zor anlar yaşadık çoluk çocuğumuzla beraber. Ha, çok şükür sağlık saatimiz yerinde. Tabii kaybettiğimiz vatandaşlarımız oldu. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum buradan. Durumlar o şekilde yani. Hani Allah kimsenin başına vermesin yani, zor bir durum.
Peki Reşadiye Belediyesi'nin açmış olduğu otelinden memnun musunuz?
Valla öncelikle belediye başkanımızdan, devletimizden hani çok sağ olsunlar yani bize bu imkanları sunduğu için, artı çalışanlarımız olsun. Herkes gayet ilgileniyor. Hani Milli Eğitim Bakanlığı olsun, çocuğumuzu okula yazdırdılar sağ olsunlar. Bütün eksiklerimiz gideriliyor burada. Hani otelden de memnunuz. Yeme içme konusunda da sağ olsunlar. İlgilenme konusunda da herkes yani elinden gelen fazlasıyla yapıyorlar. Hepsine tek tek teşekkür ederim buradan. Sağ olsunlar yani.
Peki biz de çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan geçmiş olsun.
Ayağınıza sağlık.